E, şüphesiz bundan sonra Ankara'nın yapması gereken bazı şeyler var, adımlar atması gerekiyor ama Ankara'nın o konuda biraz daha karanlıkta kaldığını söylemek mümkün. Yani konuyla ilgili devlet kurumlarının ki kanımca MİT biraz daha öne çıkıyor. E, o konuda doksanların sonunda elde ettiği yaklaşımı aşağı yukarı koruduğunu zannediyorum. Ama bunun dışında konu siyasileştikçe, yani A K P iktidarı sürecin içerisinde dahil oldukça buradaki bir takım güncel sorunlar devreye girmeye başlıyor ki bunlar sürecin sağlıklı ilerlemesi açısından çok problemli durumları yansıtır. Dolayısıyla ben belirli bir aşamada siyaset kurumu yerine daha çok devletin temel işleyişiyle ilgili bir meselenin ortaya çıkacağını zannediyorum. Ama bütün bunlara rağmen bunu idealize etmemek ve süreci devam ettirmek kaçınılmaz hale gelecekti ve aslına bakarsanız bunun araçları itibariyle şu anda bütün bu süreci konuşmuş oluyoruz. Yani o kaçınılmazlık itibariyle konuşmuş oluyoruz. Bu açılardan bakıldığında ben bir şekilde devam edeceğini zannediyorum. Ama buradaki temel mesele toplumda bütün bu süreçlerin kabul görebilmesi için uzun yıllara yayılmış, uzun erimli, aynı zamanda herkes tarafından kanıksanabilir, aynı zamanda tartışılabilir bir siyasal zemini inşa edebilmek. O yanıyla bakıldığında bir e, popülist bir e, doğrudan anayasa tartışması veya yasal metinler tartışması yapmak yerine bunu derinleştirmenin yolunu ve yöntemini aramaya çalışmak, toplumun pek çok aşamasında kabul görmeye çalışmak daha gerçekçi geliyor bana. Çünkü bir yanıyla şu şekilde baktığınızda, yani şunu söylediğinizde eğer e, bu beraberinde hemen hızlı bir şekilde bir anayasa metni ortaya çıkacak dediğinizde bir toplumsal kesim ciddi şekilde buna itiraz ediyor. Bunu yapmak yerine bir toplumsal merkez inşa etmeye çalışmak ve anayasal metinleri bunun bir sonucu olarak kodlamaya çalışmak daha gerçekçi bir yaklaşım olur. Komisyon yasal bir zemine oturmalı her şeyden önce. Türkiye'deki en büyük zorluklardan bir tanesi bu. Şu anda komisyon bu haliyle bir takım öneriler vermenin ötesine çok gidemez. Dolayısıyla o yasal zemin maalesef kurulamadı ve bunun yanı sıra komisyon bir çözüm seti yaratmak ve e, sorgulamayı buraya doğru itmek yerine vicdani bir sorgulamanın daha ötesine geçmiyor. Yani tarafları dinliyor, e, bu taraflarla konuşuyor, onlara sorular soruyor ama bunların her biri beraberinde bir konuşma pratiğinin daha ötesine geçmeyi getireceğini zannetmiyorum. Çünkü aynı zamanda e, başında Numan Kurtulmuş'un olduğu ve dolayısıyla A K P'nin çok baskın olarak hareket ettiği, süreçleri kontrol ettiği ve dolayısıyla bu süreçleri kontrol ederken ortaya bir takım özgün fikirlerin çıkmasına engel olduğu bir durumla karşı karşıyayız. Bu açılardan bakıldığında sürecin ilerlemesi yerine yerinde sayması ve şeklen e, orada olması ihtimali daha belirgin hale geliyor ki zannederim bu komisyon bütün çalışmalarını tamamladıktan sonra e, sadece bir takım öneriler sunmaktan daha ileriye gidemeyecek. Ben o anlamda komisyonun bir şekilde bir fare doğurduğu kanaatindeyim. Yani devasa bir meclis pratiği beraberinde bütün taraflarına rağmen kaçınılmaz olarak e, çok küçük bir takım sonuçlar veriyor ki e, bütün bunların değişmesine, dönüşmesine ihtiyaç var. E, bunun başka bir kanadı ise kamuoyu ki biz e, komisyon faaliyetlerini aşağı yukarı sadece tutanaklardan takip edebiliyoruz. Yani tutanak dışında elle tutulur, e, ete kemiğe bürünmüş bir tartışma dinamiği de yok. Şimdi ikinci aşamada, ikinci çözüm süreci e, perspektifi ortaya konmaya çalıştığında e, bu sürecin kamuoyu tarafından etraflıca tartışılmasının önüne geçilmeye çalışılan bir durumla da karşı karşıya kalıyoruz ve en kötü ihtimalle taraflar kendilerine bir şekilde otosansür Uygulama gereği hissediyorlar. Ve dolayısıyla bu tartışmaları etraflıca yapamadığımız takdirde nasıl bir çözüm seti oluşturacağız ve bu beraberinde topluma tekabül edecek kısmı da havada duruyor. Ben o açılardan komisyon faaliyetlerinin yalnızca vicdani sorgulamanın daha ötesine geçemediğini, bir şekilde ağırlığını ortaya koyamadığını da gözlemlemek gerektiğini düşünüyorum. Ve bütün yasal çerçeve beraberinde aslına bakarsanız anayasal süreçlerle kaçınılmaz olarak ilişkilidir. Çünkü her bir yasanın beraberinde üstteki başka bir yasaya, yani kanuna bağlılığı, uyumluluğu söz konusu olmalıdır. Dolayısıyla bugün tartışacağımız bütün yasal süreçler beraberinde bir şekliyle yukarıdaki temel metinlerle, anayasa dahil olmak üzere temel metinlerle uyumlu hale getirilmek durumundadır ki bizdeki temel sorunlardan bir tanesi zaten yukarıdaki yasanın yeterince özgürlükçü olmaması, ayakları üzerine basmaması veya toplum tarafından içselleştirilememesi. Bunun yerine bir şekilde devletin halkı üzerindeki tahakkümünü e, inşa etmek üzerindedir. Bu on iki Eylül sürecinden sonra hep bu şekilde ola geldi. Zaten tartışmanın en büyüğü de buradan ortaya çıkıyor. Yani bu temel metinleri değişiyor, dönüşüyor olmak beraberinde Tayyip Erdoğan'a bir beş yıl daha hediye olmak anlamına geldiğine ilişkin bir temel tartışma dinamiği var ki bunu dönüştürmenin ve değiştirmenin yolu ve yönteminin öncelikle e, bu yasal süreçleri şekillendirmek için anayasal süreçlere gitmek gerektiğini, anayasal süreçleri değiştirmek için de olabildiğince bütün tarafları kucaklayacak ve toplumsal merkezi inşa edebilecek bir sürecin ortaya çıkmasıyla e, mümkün olduğunu tarif etmek icap ediyor. Ama Türkiye'de toplumsal muhalefetin belirlediği alanın bu konudaki hassasiyeti çok derin ve bir şekilde Tayyip Erdoğan'la çok karşı karşıya geldiği bir yerde. Dolayısıyla bence sürecin aktörlerinin her birinin önce toplumsal merkezin kendisini inşa etmeye odaklanması gerektiğini, daha sonra sonuç olarak ortaya çıkacak sonuçlar itibariyle anayasal ve yasal süreçlere, yasal güvence süreçlerine odaklanmaları gerektiği kanaatindeyim. Bu olmadığı takdirde kaçınılmaz olarak Tayyip Erdoğan'ın pozisyonunu belirlemeye indirgenen bir süreç kendini bir şekilde dikte ediyor. E, dolayısıyla bütün bunlardan kurtulmanın yolu ve yöntemi, bütün tarafların üzerine mutabakat sağlayabileceği sürecinde buradan örülmesi gerektiği çok açık. Çünkü Türkiye'de bir yanıyla e, aslına bakarsanız çözüm süreci e, bir yanıyla süre gelirken bir yanıyla da bir toplumsal çürüme hali, hem de aynı zamanda devletten kaynaklanan toplumsal çürüme hali kendini dikte ediyor. İşte o yüzden hasta tutsakları, siyasi tecritleri, kayyumları konuşmaya devam ediyoruz. Bütün bunların üzerine çıkabilmenin yolu ve yönteminin aslına bakarsanız bir toplumsal merkez inşa etmek, bunun üzerine anayasal ve yasal süreçleri inşa etmek olduğunu algılamamız gerekiyor ki Türkiye'deki o sistemi, düzeni dönüşebilecek, değişebilecek, devrimci dönüşme e, tekabül edebilecek bir süreci inşa edebilelim. Onun dışındaki hali maalesef bu yanıyla çok zayıf kalır. Yani Öcalan'ı örneğin ki Anadolu'daki bir sözle hemen örnekleyeyim. Taş yerinde ağırdır.
Dolayısıyla meclis eğer bir ağırlık ortaya koymayı öngörüyorsa kaçınılmaz olarak Abdullah Öcalan'ı Ankara'ya getirmek, meclise sokmak, yani bir şekilde orada karşılıklı sorgulama mantığı içerisine girmek ve bütün komisyon üyelerinin ona soru sorulmasını sağlamak gerekirdi. Bu beraberinde aslına bakarsanız e, Yüce Meclis olarak e, kodladığımız meclisin pratiklerini de çok önemli hale getirdim. Ama bunu yapmak yerine e, Numan Kurtulmuş'un talebiyle beraber aslına bakarsanız e, yalnızca tırnak içerisinde bu işi kotarmak için bir heyeti İmralı'ya göndermek ve oradan bir takım fikirleri elde edip geri gelmek gibi bir yönteme başvuracağını anlıyoruz ki o da biraz e, farkındaysanız ağırdan alınıyor. E, bu yanıyla e, meclisin bir ağırlığının kalmadığını söylemek de mümkün. Bu beraber, peki bu beraberinde Öcalan'a bir ağırlık katıyor mu? Hayır, o da değil. Meclisin belirli üyeleriyle belirli sorular çerçevesinde belirli bir sohbetin yapılacağını anlıyoruz. Bu beraberinde çözüm sürecine nasıl bir set, çözüm seti ortaya koyar? Bu bir soru işareti olarak ortada duruyor kanımca. Bunu yapmak yerine bütün tarafların çok net bir şekilde birbiriyle konuşmasını sağlamaya çalışmak ve bunu toplum nezdinde idealize etmemeye çalışmanın sağlığı ortaya koyacağı çözüm setleri daha mantıklı, tutarlı bir takım çözümler getirirdi. Çünkü şöyle düşünün, Öcalan'ın meclise geldiği pratikte oradaki bütün tarafların, yani komisyon içerisindeki bütün tarafların özgürce soru sorabildiği ve cevaplar alabildiği bir durumu yaratmak beraberinde bütün taraflara, siyaset kurumunun kendisine çok iyi gelirdi. Öncelikle de hatta Kürt siyasi hareketine çok iyi gelirdi. Özellikle sosyal demokratlara burada çok tarihi bir görev düştüğü kanaatindeyim. Çünkü bu süreci daha çok Cumhuriyet'in ikinci yüzyılıyla, onun demokratikleşmesiyle, daha özgürlükçü pozisyon almasıyla, bütün toplumsal kesimlerle yeniden bir cumhuriyet inşa etme bakış açısıyla, perspektifle değerlendirdiğimizde dahi, yani sosyal demokrasiyi bir kenara koymakla beraber söylüyorum bütün bunları. Sadece bu bakış açısıyla dahi Kürtlerle temas ediyor olmak, onlarla konuşuyor olmak çok değerli, çok anlamlı ama ben daha çok sosyal demokrat hareketi bu konularda daha çok kenarda duran, daha edilgen, çoğunlukla daha seçimin getirdiği, Türkiye'nin birinci partisi olmasını getirdiği bir takım dinamikler sebebiyle edilgen hale getirdiği kanaatindeyim. Sosyal demokratların korkmadan süreçlerin üzerine gitmesi beraberinde Kürt sorunundaki ciddi bir çözüm setini kendinden doğurabilir ki e, sanılanın aksine sosyal demokratlar bu konuda Türkiye'deki muhafazakar milliyetçilerden daha eli dolu, daha güçlü oldukları bir alan. Ve dolayısıyla bu grubun ortaya çıkarak artık ciddi şekilde birçok net bir tabloyu ortaya koyması gerekiyor ki sorunun çözümüne ilişkin net tavırlar, adımlar ve beraberinde bir toplumsal desteği inşa etmek mümkün olabilsin. Ama bunun yerine çekilen, kenarda duran, fazla bu süreçlere dahil olmayan veya bu sorunun çözümünü başka bir aşamaya, sonraki kendi iktidar aşamasına e, dahil etmeye çalışan bakış açısı beraberinde bir takım fırsatları kaçırmayı da getirir. Yalnızca e, örgütün silah bırakması ve arkasından yurt dışına, Türkiye dışındaki sahaya doğru gitmesi bile bu görüntü dahi beraberinde aslına bakarsanız bir yanıyla Türkiye'de ikinci yüzyılı inşa etmek isteyen siyasi bir takım güçler açısından çok net bir takım fırsatlar ortaya çıkmasını gerektiriyor ki bu açılardan bakıldığında bir şekliyle çözüm sürecinin dışında bir yerlerde konumlanmak ve e, A K P'nin tırnak içerisinde bu sürecin içerisinde batmasını beklemek bana çok edilgen bir tavır gibi geliyor. Ben o açılardan e, sosyal demokratların daha fazla e, direnç göstermesi gerektiği kanaatindeyim.